Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere muhteşem görünüyor. Kokusu ise mis gibi etrafa yayılmış durumda. Şimdi çöreğimizi şöyle bir keselim. Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün size tahinli, cevizli bir çörek yapacağız. Bunun için malzemelerimi sayıyorum. 1,5 bardak oda sıcaklığında sütümüz, 1 çay bardağı yoğurt yine oda sıcaklığında, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu, 1 paket maya, 5 bardak elenmiş unumuz var. Üzerine sürmek için bir yumurtanın sarısı, ara katlara sürmek için ince çekilmiş bir bardak ceviz, bir bardak şeker, bir bardak da tahinimiz var arkadaşlar. Bardak ölçümüz 200 mililitrelik bardak arkadaşlar. Şimdi çöreğimizin hamuruna başlıyoruz. 1,5 bardak ılık sütümüzü, 1 çay bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Üzerine mayamızı, kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Mayamızı yoğurt, süt ve kabartma tozuyla karıştırıyorum. 2 dakika mayanın kendini bulmasını bekliyorum arkadaşlar. Önceden elediğimiz 5 bardak unumuzu ilave ediyoruz. Tuzunu ilave ediyorum. Bütün malzemelerin birbirine karışmasını sağlıyorum. Biraz sonra da yoğurmaya geçeceğim arkadaşlar. Şimdi tezgahımıza alıp tezgahımızda yoğuracağız arkadaşlar. Tezgahımıza un serptik. 5 dakika yoğurduk arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı böyle güzel oldu. Kendini toparladı. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik arkadaşlar. Şimdi bu hamurumuzu 4'e bölüyorum.
Görüldüğü üzere arkadaşlar hamurumuz ele yapışmıyor. Elastiki muhteşem güzel bir hamur oldu. Şimdi 4 bezeyi arkadaşlar üzerine kapatıp 20 dakika dinlenmeye alıyoruz. 20 dakika sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 20 dakika dinlendikten sonra hamurumuzu açıyoruz. 125 gram tereyağını erittim. Açtığım 4 yufkanın her katını yağlayacağım. Sonra iç malzemesini koyacağım üzerine. Şimdi arkadaşlar bir kaşık tahin, şeker ve cevizden oluşan karışımımızı hamurumuzun üzerine yayıyorum. Şimdi diğer hamuru üzerine yayıyorum arkadaşlar. Üçüncü hamurumuzu koyuyoruz şimdi arkadaşlar. Evet, son hamuru da açıyoruz arkadaşlar.
Son katı malzemelerini de yaydık arkadaşlar. Şimdi şeritler halinde keseceğiz. Evet arkadaşlar, ince şeritler halinde kesiyoruz. Şimdi rulo şeklinde hamurumuzu katlıyoruz.
Evet, güzel.
Evet, bu şekilde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Birini sağ taraftan, birini sol taraftan. Şimdi arkadaşlar gül böreği gibi sarıyoruz. Gül şekline getirdiğimiz çöreğimizi 30 dakika dinlendiriyoruz arkadaşlar. 30 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel görünüyor. Çok güzel kabarmış. Şimdi elimizle ya da merdane ile açıp yağlayıp yumurtalayıp fırın yolculuğuna başlatacağız. Evet arkadaşlar, kalan yağı üzerine döküyorum. Yumurtaları sürelim. Görüldüğü üzere muhteşem oldu. İnşallah pişince de çok güzel olur. Şimdi fırın yolculuğu başlıyor. Arkadaşlar, mis gibi tahin kokuyor mutfağımız. Tahinli çöreğimiz de nar gibi altı üstü kızarmış. Biraz sonra alıyoruz. Birazdan test zamanı, tadım zamanı. Geldi arkadaşlar fırından. Çok güzel görünüyor. Kokusu ise muhteşem.
Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere muhteşem görünüyor. Kokusu ise mis gibi etrafa yayılmış durumda. Şimdi çöreğimizi şöyle bir keselim. Evet arkadaşlar, nasıl tel tel ayrıldığını görebiliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, harika bir görüntü. Kokular da harika. Şimdi test yaptık. Tadım aşamasındayız.
Evet, altı da nar gibi kızarmış.
Harika bir cevizli tahinli çörek.
Evet. Şimdi tadım aşaması. Çok güzel arkadaşlar.
Pastanede yapılan tahinli çöreklerden daha lezzetli, harika bir tat. Yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ablam yine harikalar yarattı. Şahane bir tat arkadaşlar. Bir çay koyun. Hemen dostlarınızı, sevdiklerinizi etrafınıza toplayın ve bu şahane çöreği yapın, huzurla yiyin.
Çöreği.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bizlerden bu kadar. Şimdilik bize afiyet olsun. Yapıp yersiniz, sizlere de afiyet olsun. Sevgiyle, huzurla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız da seviniriz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.